Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Temmuz ayı Koç burcu kahve falı yorumu yapacağız bu videomuzda. Bakalım Temmuz için koçlara ne gibi ipuçları vereceğiz. Aynı zamanda tarot kartlarımız var. Temmuz ayı için Koç burcu adına tarot kartlarımızdan da mesajlar çekeceğiz. üç tane kart çekeceğiz. Ama öncesinde kısa hatırlatmalarımı ve iyi dileklerimi size sunmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen, kahve falı için özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde e, Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Bu videonun alt kısmına, e, açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak hem yurt içinden hem yurt dışından, yani hem Türkiye'den hem e, yurt dışından e, mesaj atabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Ben böyle video çekmeye başladığımda öksürük tutuyor nedense. Ee, bir gıcık gibi. Ee, şimdi, şimdi bir de iyi dileklerimi söyleyeyim. Umarım herkes için, Koç burçları ve diğer bütün burçlar için çok güzel bir Temmuz ayı olabilir. Çok güzel bir yaz ayı geçiririz arkadaşlar hepimiz. Ee, güzel enerjilerimizi yayalım, güzel düşünelim ki aynı şekilde düşünceler ve enerjiler katlanarak daha fazlasıyla güzellikler gelsin bizi bulsun diyelim. Hem güzel enerjiler hem bütün güzellikler, ne kadar düşünüyorsak daha fazlası, kat kat fazlası gelsin bizi bulsun dileğiyle. Umarım herkes için her şey çok güzel olur. Dileklerinizin, hayallerinizin gerçekleştiği bir ay yaşarsınız inşallah Temmuz ayında arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı karıştıralım. Bakalım kartlarımız Koç burcu adına Temmuz ayı için ne gibi mesajlar verecek? İki tane çıktı. İkisini de bırakıyorum buraya. Bir tane daha çektim. Üç tane çekecektik. Üç tane çektik arkadaşlar. Şöyle şöyle gözüksün. Şöyle yapalım, gözüksün. Evet, Koç burçlarında <coughs> şu anda fincanın dışına bakarak söylüyorum.
Ee, bir tane bir kişi var dışarıda. Ya yolunuzu gözlüyor ya da size ulaşmak isteyen bir insan olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biri var. Biraz sıkıntılı da olabilir ya da sıkıntılı bir mevzuyu size ulaştıracak da olabilir arkadaşlar. Biriyle alakalı sıkıntı yaşayacak olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ee, bir balık çıkmış. Ee, hatta göz aydınlığı var. Balıkla alakalı bir göz aydınlığı yaşayacaksınız. Ee, maddi anlamda bir sorunuz varsa e, bu sorunu halledeceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir durum içerisinde olabilirsiniz ama balık çıktığı için sıkıntıyı aşacaksınız. Aşmaya başlayacaksınız diyebilirim Temmuz ayında. Evet, şimdi evet, böyle çok yoğun bir sıkıntı yok ama kafa karışıklığı var. Hatta bir problem yaşamışsınız ve bu problem Temmuz ayında e, ortadan kalkacak gibi. Temmuz'un başlarında tekrardan bir e, hani o sorun devam edebilir. Ama sonrasında o sorunu gideriyorsunuz arkadaşlar. Burada bir şey var. E, kulbun üstünde çıkmış. Para gibi. Maddi açıdan bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu da şöyle demek. İşe, e, işsizseniz işe gireceksiniz. Alacağınız varsa alıyorsunuz. Maddi bir problem yaşıyorsanız o problemi aşıyorsunuz demektir arkadaşlar. Ee, karşılıklı bir konuşmanız var. Büyük ihtimalle bu eşinizle alakalı olabilir. Çünkü kucağınızda bir çocuk ve karşınızda biri duruyor. Ee, karşılıklı konuşuyorsunuz. Aileyle alakalı bir mevzuda e, bir söz birliği olabilir. Bir mevzu çıkabilir arkadaşlar ailede, aile içerisinde. Ve bunu söz birliğiyle aşacaksınız gözüküyor. Şu şekilde de yorabilirim. Ee, birilerine <coughs> pardon, çok özür dilerim. Birilerine hani kol kanat gerersiniz ya, yardım edecek de olabilirsiniz. Sahip çıkacak da olabilirsiniz arkadaşlar. Bir mevzu var ama aydınlanıyor. Yani e, sizin sayenizde rahatlıyor. Eşinizin bir sorunu olabilir. Onu halledecek olabilirsiniz. Çevrenizde birinin sorunu olabilir. Onu halledecek olabilirsiniz. Hani bekarsanız. E, iki tane e, şöyle söyleyeyim. Böyle dinozor demeyeceğim ama deve kuşu kafası gibi. Bir tanesi zaten bariz bir kuş.
E, deve kuşu yani. Diğeri de kafası çıkmış. İki tane kısmet var. Biri yarım kalmış. E, yarım kalmış bir durum gündeme gelecek, tamamlanabilir arkadaşlar. Diğeri de yeni oluşacak bir durum. Bu da yine aileyi ilgilendiren bir mevzu ve bunların ikisi de balıkla alakalı. Ve burada balık sanki böyle gövde balık ama baktığınızda helikoptere benziyor. Helikopter çıkması da arkadaşlar hızlı gelişecek demek. Yani çok çabuk halledeceksiniz. Burada evet hani dedim ya size biri size ulaşmak istiyor diye. Size ulaşmak isteyen bir insan var. Ee, ama önünde engeli var. Size ulaşamıyor. Hatta bu konuda bir ada da olabilir arkasında, yani dileği, isteği size ulaşmak da olabilir arkadaşlar. Çünkü arkasında bir e, koyun duruyor. Koyun da adak istektir. Gerçekleşecek anlamına gelir ama e, bu kişinin e, bu isteğinin gerçekleşmesi biraz sürecek gibi. Çünkü önü arkası her şeyi kapalı ama ulaşmak istiyor demek. Ulaşamıyor. Oturduğu yerde sizi düşünen biri var diyebilirim. Ee, güzel iki tane göz aydınlığınız arka arkaya geliyor. Bir e, bayağı bir Temmuz ortasında bayağı bir e, rahatlama yaşıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ortasına doğru ikinci haftasında rahatlamaya başlayacaksınız. E, bu rahatlık hatta size e, hayal kurduğunuz bir şeyi gerçekleştirme imkanı da verebilir arkadaşlar. İstediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Bir yerde durmuşsunuz, hayal kuruyorsunuz. Hani durursunuz, düşünürsünüz ya. Bir düşündüğünüz, bir anlık Temmuz'da düşündüğünüz şeylere dikkat edin diyeyim kısacası. O düşün, düşündüğünüz şey gerçek olabilir. Çünkü düşündüğünüzle alakalı önünüze bir kapı açılacak. Ya da düşündüğünüz konuyla alakalı bir aydınlanma, yani o şeyi gerçekleştirememiş olabilirsiniz bugüne kadar. Ama Temmuz ayında bir aydınlanma yaşayıp onu gerçekleştirecek imkan bulacaksınız. Yani e, göremediğiniz bir şey, arkanızda olanı, e, göremediğiniz şeyi görmenizi sağlayacak bir ayna var karşınızda. Bu da e, hani olmayan, göremediğiniz şeyi görüyorsunuz demek. O yapamadığınızı, hani neden, nasıl yapacağınızı bilemediğiniz mevzuyla alakalı nasıl yapacağınız bir şekilde size e, malum olacak diyebilirim. İki ayrı yine göz aydınlığınız var. E, ikisi de kuşla beraber geliyor. Yani haber gelecek. Biri bir bayan gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir bayandan haber geliyor ve bu bayan e, bayağı sevineceksiniz yani habere.
Yine çok e, büyük bir kuş çıkmış. Ben bunu büyük kuşa yoracağım. Tavuk gibi, tavuk gibi de duruyor ya. Sanki biri var. E, böyle kafasında bir şeyleri alıp alıp veriyor sizle alakalı. Ama e, hani icraata mı geçmiyor diyeyim, fırsatı bulamıyor. Yani ben e, ne yapacağımı bilirim der ya bir insan, onu görsem. E, o şekilde kafasında bir sorunu büyütüp, büyütüp, büyütüp sizin karşınıza çıkarmak isteyen bir insan var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir şeyi büyütüyor yani. Elinize bir para geliyor ama para geldiği gibi gitmiş ya da e, almanız gerekeni alamıyorsunuz diyebilirim. Çünkü balığın kuyruk kısmı çıkmış yalnızca. Yani iskelet de yok. Yalnızca kuyruk kısmı var. Almanız gereken bir paranın belli bir miktarını alamayacaksınız ya da belli bir süre sonra alabilirsiniz diyebilirim. Bununla alakalı bir uğraş içine gireceksiniz arkadaşlar. Bir uğraşınız var, onu alacak, yani uğraşacaksınız o konuyla alakalı. Elinizde bir çiçek, pardon çiçek değil meşale, bu konuyla bağlantılı sanki. Yani böyle bir mevzunuz varsa, yani miras konusu olabilir, tazminat olabilir. Her şekilde, herhangi bir şekilde nasıl olursa olsun alacağınız varsa onu alıyorsunuz arkadaşlar. Bununla biraz uğraşacaksınız ama o uğraşın sonunda zaferi siz kazanıyorsunuz diyebilirim. Alacağınızı alıyorsunuz. Şimdi tabağımıza geçelim. Bayağı bir sıkıntı yapmışsınız kendinize. Ee, içiniz böyle, yüreğiniz dalga dalga olmuş. Üzülmüşsünüz diyeyim daha doğrusu. Yüreğiniz dalga dalga olmuş. Hatta biriyle alakalı olabilir bu üzüntü. Biri sizi üzmüş de olabilir. Ee, <coughs> pardon. Hane dışına da yans, hane dışından içeri de yansıyor bu konu. Hane dışından bir insan sizi üzmüş olabilir arkadaşlar. Dikkat edin buna, üzecek olabilir ya da. Dalga dalga olmuş yüreğiniz. Birilerine karşı böyle tahmin ettiğiniz birileri varsa, hani sizi üzebilecek, canınızı sıkabilecek, ona birazcık e, tedbirli davranın diyebilirim. Para geliyor elinize. Bir para gelişi var. Haber, bazı laflar duyacaksınız. Bunun haberi gelecek. E, bu sizinle alakalı da olabilir. E, biraz bağlantılı çıkmış çünkü sıkıntınıza, o iç sıkıntınıza. İki kişinin gelmesi, üç kişi geliyor pardon. Biri kilolu çıkmış bayağı böyle iri yarı kilolu. İkisi zayıf cılız. Hani anne çocuk baba çocuk gibi diyeyim. Üç kişi geliyor ya da anne baba çocuk gibi de olabilir. Ee, üç kişi geliyor.
Bazı laf, bazı e, dedikoduları da getiriyorlar. Yani dışarıda oluşan bazı konuları getirip söyleyecekler size. E, olmuş olan şeyleri söyleyecekler diyebilirim. Laf getirecekler. Yani e, dedikodu gibi bir durum var. Ya eşya alıyorsunuz ya para geliyor diyebilirim. İki ayrı parça, büyük parça çıkmış. Bu sıkıntınız kalbinizle alakalı. <coughs> Yani üzüntünüz. Burada kalp çıkmış. Kalp çok belirgin oldu. Ama iki ayrı e, para ya da mal var. E, evinize eşya da alabilirsiniz. Para da geçebilir elinize. Aynı şekilde e, şöyle söyleyeyim. Küçük bir miktarda para var yine. Şurada görmüştüm onu. E, onun da haberi gelecek size. Biri var dışarıda. Böyle ya uzun zamandır görmediğiniz bir insan ya da çok uzakta olan bir insan. Gelmesini istediğiniz bir kişi uzun bir ayrılık girdiyse araya da o da olabilir. Öyle bir geliş söz konusu arkadaşlar. Biri geliyor. Niyetine girmiş diyebilirim. Evet, şimdi kartlarımıza bakalım. Kahve falımız bu kadardı. Mesajlarımıza bakalım. Ee, mesajlarımızda neler diyor kartlarımız? Koç burcu adına. Hazine sandığı, tarih, talih kuşu sana beklenmedik şekilde bir bolluk getiriyor dedim ya, düzeliyorsunuz diye. Bolluk, bereket bekliyor arkadaşlar. Bolluk mesajı verdi Temmuz ayında. İnşallah gerçek olur kartlarda çıktığı gibi. Büyük hayal kur. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak. Kendini başarırken gör diyor. Yani ne hayali kurarsanız kurun, bir tık büyüğünü ya da yüzde yüz büyüğünü kurun. Çünkü hayalleriniz gerçekleşebilir dedim ya. İstediğinize dikkat edin. Son kartımız serbest meslek. Sen doğuştan girişimcisin ve işin sihirli fırsatlarla kuşatılmış. Yani size bir imkan, güç, kuvvet gelecek ve bir fırsat, bir mucize belki de gerçekleşecek. Bunu iyi değerlendirin diyor. Karşınıza bir fırsat çıkıyor arkadaşlar. Bu karta bakarak bunu söyleyebilirim. İnşallah da istediğiniz yöne doğru ilerleyebileceğiniz, istediğiniz gibi güzel fırsatlar karşınıza çıkar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.